Like. Merhaba arkadaşlar. Like videoma hoş geldiniz. Bugün Zaila ile birlikte pet takası yapacağız. Ya da böyle parkur yeni gelen oyuna falan girebiliriz. Gel bakalım. Hmm. Zaila ile Sadık Dost takası. Sadık Dost takası. Sadık Dost. Sadık Dost. Tamam. Arkadaşlar ben onun şu... Ay kızıl panda vermeyeceğim. Ay fil vermeyeceğim. Bir dakika bunu vereyim. Hayır, itfaiyeci köpek olmasın. O zaman bunu vermem. Sıra dışı bunu inek veririm. Lütfen, lütfen. Ne veriyor? Hesap. Evet. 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 Arkadaşlar şimdi Zaila ile birlikte bir tane daha. Heh. Ben onu bir çöp... Ay elma mı verecek? Ya ben de ondan var ya Allah. Heh, bilinebilir petim oldu. Ben de güzel petler. Uy, güzel petler var ama. Zaila, Zaila, Zaila. Arkadaşlar. Hı. Gel. Sadık dost kız. Gelsene. Git. Video oyunu. Lan bu ne? Burada Melike Zaila kim? Ay. Melike değil arkadaşlar onun da. Heh. Güzel bir yerde yapalım evet. Tamam. Ben ona vereyim. Bence şu köpek, köpek, ıı, kedi, kedi vereceğim. Ki binek yapalım.
Oh. Ay Zaila bana çok güzel petler veriyor. <laughs> Ay Zaila peşimde. Bekle. Gönderdim. Şimdi ben ona kızıl panda mı vereyim, at mı vereyim arkadaşlar? Amigo tavşanda bende iki tane var. Durun, at vereceğim. Ya hayır ya, ben onu istiyorum. Hayır ya. Tamam, ben de ona ne vereyim? Mechadino. Waltz. <gasps> Tamam tamam. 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 Match Dino. Arkadaşlar. Ay Melike. İnanamıyorum. Melike. Arkadaşlar. Çekilişimiz var arkadaşlar. Allah'ım ya. Resulallah. Arkadaşlar şimdi Zaila'ya pet takası gönderdim. Telefona bakıyorum. Hı. Arkadaşlar um, benim küçük kardeşim var. Bu sesten bu sesten çok özür diliyorum. Ben ona ne vereyim? Ay serçe vermeyeceğim. He. Rokofil Sultan Papağan'ın ve serçe vereceğim. Ezyaskoy. Lan ne oluyor? Ya Melike. Lan ne oluyor lan? Arkadaşlar Melike ben çok güzel bir Allah'ım ya Resulallah'ım ya. Şimdi ben ona ne vereyim sence? Amigo tavşan. Ben de bir tane daha beş, beşinci olduğu için veriyorum. Paskalya. <gasps> Arkadaşlar ben bunu istiyordum. O güncellemede alamamıştım. Allah! Bir daha göndereceğim. Durun. Ben de onun verdiği çıkarayım. İnanamıyorum ama bana bunu verdi. Ne diyor? Muhteşem. Neyse gel hadi.
Hı. Arkadaşlar kardeşim birazcık ağladı. İki tane kızıl panda vereceğim sana. İnşallah binilebilir pet verir, amin, ya da güzel pet. Arkadaşlar şu an ya orospucuk. Neyse kızıl pandanın da büyüğü oldu. Hı. Zayla'ya gösteriyorum. Şimdi Zayla'ya domuz ve inek ve at ve kirpi veriyorum. Evet, bana ne verecek? Bir de bir tane sevmediğim vardı ama. İyi tamam, istemiyorum. Bir de bir tane sevmediğim bu Sultan Papağan'ın bilmemi Diana mı? Hayır. Hayır. Bekle. O zaman bunu alacağım. Bu özel bir şey değil. Tamam. Kabul et. Aldım. Arkadaşlar inanamıyorum, bu Zayla bana neler veriyor. Neyse tamam hadi. Kabul etmedi Zayla. Saklı takas etmek istiyor musun? Ne vereyim arkadaşlar ben ona? Hiç güzel <laughs> kızıl panda vereceğim. Çünkü başka bir şeyim yok lan. T. Lan ne <laughs> Arkadaşlar şaka yapıyorsunuz. Bana bir mutluluk geldi aşka. Seni bana geliyor ki laskan laskan laskan. Seni bana geliyor aslan. E. Bayılacağım, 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 bayılacağım. Sadık dost takas etmek istiyor musun? Ay ben gönderdim. <laughs> Arkadaşlar ben ona ne vereyim sence? Ben mavi kirpi vereceğim. Dinozor verme. Dinozor verme Zayla. Hı. Ama ben bunu sana veremem ki o zaman. Şey, Sultan Papağanı versem olur.
Çok gıcık. Çok daha fazla baloncuk. Tamam. Daha fazla. Ama ya ben ona yaralı kedi falan veremem o zaman. Tamam ama ben teknoloji yaban domuz. Ama hayır. Melike. Binek. Binek. Binek sadık dost istiyorum. Sarı. Evet. Sultan papağanı. Tamam. Bekle ya. Ben hatta ona ben şey bekle. <coughs> Arkadaşlar durun şimdi. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Oyun. Oyuncu. Bir oyun. Bilmiyor Zayla. Zayla.
Evet arkadaşlar, şimdi bu oyuna girdik. Bir soğuk. Ya arkadaşlar hep soğuk geliyor. Şimdi ben yine bir kazak seçimi yapıyorum. Ben hep kazak seçiyorum. Bu kazağı seçiyorum arkadaşlar. Size ıı, ziye ay neydi ya? Yayla mıydı? <laughs> Allah'ım. Bir dakika. Unuttum ya adını. Adını unuttum. Bir şey olur mu? <gasps> He, Zaila'yı göstermeyeceğim. <coughs> Ben ilk önce bir şuradan geleyim şuraya. Zaila inşallah burada değil. Şöyle bir saç. Şöyle gözüm. Altına pantolon ve eldiven. Benim çok az kaldı arkadaşlar pantolonlar. Şuradan. Zaila da burada değildir. Ben şu pantolonu tercih ediyorum hep. Ay ayakkabı da vardı. Ben ayakkabıları gideceğim.
Doktor sana çağırıyor.
Bekleyin arkadaşlar. Şimdi ben ayakkabıları gideceğim. Eldiven gerekecek bana. Eldivenler şu taraftaydı mıydı? Değildi. Arkadaşlar şimdi ben bir eldivenleri arıyorum. Eldivenler şurada. Hı? Değil. Neyse ben şunu takayım. Eldivenler nerede acaba? Çok merak ettim. Eldivenler nerede olabilir? Belki de şuradan. Değil. Ben en son onu bulmuştum ama. Bitti süre ya. Arkadaşlar süre bitti. Ya Allah'ım.
Bitti. Kulaklığı aldım. Ay bu ne lan? Dans. Ya bu hiç kış gibi giymemiş ki. Hiç dans bile etmiyor. Soğuk dedik, adam ne yapmış kendine? Ay hiç puan vermedim. Bu kız güzel olmuş. Bile hak etti. Hmm. Ona bir puan vereceğim. Eldivenleri ne ara bulmuş ya? Hile. Hile.
Neydi onun adı kızım?
Arkadaşlar hile. Hile yaptılar. Zaila'ya çok puan verdiler. Ben ondan neredeyse daha güzeldim. İkinci oldum ama ya. Bir puan verselerdi hatta bana. Zaila da gelmiş. Gel Zaila. Küçük oldu. Annecilik. Ya. Bekle ona bir tane sadık dost takası. Zaila'ya bir tane sadık dost takası atacağım ama. Kabul etti mi? Etmedi. Hı, etti. Son anda. Ben ona No, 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 ne deniyor? Neon kedi vereceğim. Neon kedi. Benim bir sürü güzel petim oldu arkadaşlar ya. Bu Zaila bana. Zaila bana. Hayır. Hayır diyeceğim. Hayır.
Ne oldu kızım?
Hayır. Kesinlikle hayır.
Ne oldu?
YouTube'dan.
Ne oldu babacığım?
Evet arkadaşlar, bana YouTube'dan petini verdi. Zaila'ya çok teşekkür ederim. Bugünkü videomuzdan bu kadar.